Tüm videolarınızı izledim geldim.
Hoş geldin.
Büyük bir şeref benim için bugün.
Şeref bana ait. Burada yaşanan şeyleri görüyorum. Sen.
Yandı, bitti, kül oldu şu an saçım. Birazcık artık doğallaştırmak istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Orada renk de çok yakışıyor yalnız.
Çok seviyorum bu rengi. Yine sarı olmak istiyorum. Bütün arkadaşlarım şeyin korkusundaydı. Sen sarı gireceksin, esmer çıkacaksın. Sabit abi herkese esmer yapıyor diye.
Zaten burası sana yok yani bak. Yok gerçekten yok. Kopmuş.
Uzamıyor da, güçlendiremiyorum da.
Çünkü kopuyor saç. Kopan saç nasıl uzasın?
Diyorum ki doğallaştıralım. Yine böyle sarımsı bir şeyler olsun. Acaba şöyle doğal gelse, yine sarı olsa, yine koyultmasanız beni.
Şunu yakalarsak güzel olur bak şu.
Olsun. Aynen. Ben sana bırakıyorum Sabit abi. Ne diyorsan ya.
Derdin ne bu kadar uğraştı saçımla ya? İnatlaştın ya.
Bir ara kaynak taktırdım nişan dönemimde. Kaynağı bir çıkarttım, saç kalmadı.
İşte kaynak maksimum bir ay yapacaksınız.
Bu saçım.
3-4 ay dinlendireceksiniz. Bu sefer dibinde çok zararlı yani.
Bir sürü vitamin kullanıyorum bu arada. Bu uzamış hali.
Saçı öldürmüyor olsa diriltmeye çalış.
<laughs> En zor saç olabilir bu. Gibi bir şey.
Zor neden biliyor musun? Ben bunu basic light yapacağım. Paketim zaman o kısa. Burada koyu kalacak. Burası leke gibi duracak. Burada bir sıkıntı var yani.
Durmasın öyle.
Aynı boyama değil. Yakacağız bir şeyler yapacağız.
Ben güveniyorum ya.
Böyle çıktı. 35 zaten burada bir geçiş yapılmış ya. Bunu böyle zikzakla alıyorsun.
Tamam.
Şuraya kadar sürüyorsun. Bu bekliyor. Biraz daha çekeceğiz. Şuraya sürmeyeceğiz.
Kirli olmayacak değil mi?
Sıcak yapacak.
Hah.
Anladım arkadaşlar. Çok güzel bir saç çıkacak.
Kardeşimi.
Çok güzel olacak.
Ya ellerine sağlık.
Vallahi söylüyorum.
Çok güzel oldu. Bayıldım.
Çünkü sen çok güzelsin.
Ya. Saçım varmış gibi duruyor şu an. Ay kesimim çok güzel oldu ya. Yani boyam da çok güzel oldu ama kesim çok tatlı durdu.
Biraz daha müsaade verseydim. Şöyle falan mesela.
Bob kesim mi oluyor?
Saçım koku kalmamış ki.
Doğru. Vallahi bayıldım ya. Eline sağlık vallahi Sabit abi. Çok güzel oldu. Ama bu işi sevmedim.
Bir şey olsa onu kaçırdık ya onu biz.
Ben böyle çekebilirsem mükemmel olur ama öğreneceğim.
Ama rengin bu değil yani.
Ben hayatımda ilk defa bu kadar hızlı çıktım kuaförden.
Karşıma. Ekibin dersi nasıl?
Mükemmel. Ama işte bunun da çok büyük bir önemi var bence saçta. Sevgiyle yapıyorsunuz çünkü. <laughs> Teşekkür ederim. Elinize sağlık var ya.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel oldu.
Güle güle kullan.